Özlem Uçar'la Derin Mevzu programına hoş geldiniz. Efendim bugün çok özel bir konuğum var. Avukat Elif Burcu Özer bizlerle birlikte. Hoş geldin Burcu, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Özlem Hanım. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben de bugün çok derin bir konu işleyeceğiz. Aslında biz bu konuyu ta iki iki buçuk ay önce işlemiştik.
Evet.
Ve o gün dedikleriniz bugün birebir çıktı. Efendim konu ne? Biliyorsunuz rahmetli Güllü öldü. Ee, ve biz herkesten önce e, yaklaşık iki iki buçuk ay önce e, Burcu, Ram, e, Burcu Güllü öldükten sonra üç dört gün sonra biz yayın yaptık değil mi?
Evet, evet, çok kısa bir süre sonraydı.
Evet. Yani herkes bunun e, bir kaza olduğunu söylerken e, Burcu sağ olsun üzerine basa basa delillerle konuştu. Bunun bir e, kaza olmadığını söyledi. Dediğimiz gibi o gün ne dediysek bugün hepsi çıktı. Şimdi asıl bugün konuşacaklarımız da daha farklı şeyler. Davayı nasıl etkileyecek? İşte sevgili Burcu onları anlatacak. Burcu, öncelikle şunu söylüyorum. Kafama takılan soru işaretlerini sana soracağım. Sen cevapla, ben bir vatandaş olarak, sen bir hukukçusun, bir avukatsın, ünlülerin de avukatısın. Ee, şimdi ilk gün biz dedik ki bu bir itme bir düşme dedik.
Hı hı.
Çünkü delillerle konuşuldu. Ee, Tuğyan kızı şu an cezaevinde. Oğlu Tuğberk şu an sürekli gözaltında. Ee, Sultan, o evin içerisinde olan Sultan'a da ev hapsi verildi. Serbest şu an. Fakat e, kafama takılan şunlar var. Öncelikle Tuğyan delil kararttı mı?
Ee, şimdi sevgili Özlem, öncelikle e, bu olayı biz bilimsel açıdan inceledik.
Hı hı.
Biliyorsunuz Adli Tıp Kurumu uzmanlarıyla birlikte Sayın Hakan İzgi, e, Adli Tıp İhtisas Kurumları'nın kurucusu Profesör Özdemir Kolusay'ın değerli kızı, yine Adli Tıp Kurumu'ndan emekli olan Doktor Melek Özlem Kolusay'ınla birlikte biz birçok vakayı inceledik.
Tabii.
Bilimsel olarak incelediğimizde zaten bu düşme olayının olağan akışa aykırı olduğunu ve ortada bir farklı bir durum olduğunu biz ortaya koyduk ve basın basını da yine sizlerin vasıtası, vasıtanızla aydınlattığımızı düşünüyoruz. Burada sonrasında da birçok yayın yapıldı sizden sonra. Basın da bu konunun gündeme gelmesinde ve aydınlatılmasında büyük rol oynadı. Soruşturma devam ediyor. Sayın Savcımız Duygu Bayar Hanım e, gayet güzel bir şekilde tahkikatı yürütüyor, delilleri topluyor ve çok istikrarlı, çok akıllıca bir şekilde e, menf toplayabileceği delilleri iz sürerek dosyanın en iyi şekilde ileride inkar imkanı bırakmayacak şekilde e, tekemmül etmesine gayret gösteriyor. Bu aşamada e, Sayın Savcılık makamı gerekeni yapacaktır. Ama biz kişilerden münferit olarak e, bir değerlendirme yapalım. Hukuki olarak ben olayı izah edeyim isterseniz. E, şöyle, e, burada e, tabii e, bir kasten e, öldürme üst soya karşı işlendiği için tahammüden e, öldürme Türk Ceza Kanunu seksen ikinci maddesi gündeme gelecek ve burada müebbet hapis cezası alması e, muhtemel olacak. Bu fiili işlediği sabit olan kişinin.
Hı hı.
Bu ne demek? Mirastan ve haklarından mahrumiyet anlamına gelir. Biz olay yerini e, fiziki olarak fotoğraflardan incelediğimiz zaman ne dedik o tarihte? Yatak odasında e, gerekli e, Türk halkı kıymetli eşyalarını saklar dedik. Ve olay sonrası iddialardan biri de Güllü'nün oğlunun yatak odası camını kırarak e, kasadan telif haklarına ilişkin belgeleri aldığı anlamında ve şu anda soruşturma diğer kişilerin de azmettirici yahut iştirakçı olup olmadıkları, yardım eden konumunda olup olmadığının tespiti yönünde genişleyerek sürüyor.
Ee, şimdi kasa olayını zaten ilk sen söyledin. İlk e, yayında sen bunu söylemiştin, dediklerinde çıktı, nokta atışları yaptın. E, şimdi biliyorsun daha yeni e, işte gözaltına alındılar. Şu an kızı cezaevinde, oğlu gözaltında. E, peki e, şimdi Burcu, burada delil karartma var mı?
Ee, şöyle, e, toplanan delillerden, alınan ses kayıt, kayıtlarından, TÜBİTAK'ın e, yaptığı çözümlemeden e, bir takım kesintilerin yapılarak ilk başta sunduğu. Yine ifadelerde çelişkiler var biliyorsunuz. E, gerek e, Sultan'ın ifadesi, gerek e, Tuğyan'ın, Tuğberk'in ifadesi sonrasında değişti ve bir şekilde farklı ifadeler gündeme gelmeye başladı. Bunu da Sayın Savcılık takdir edecektir ama tabii ki bilgilerin gizlenmesi, delillerin karartılması da ayrı bir suç konusudur.
O da suç değil mi? Burada e, bir avukat olarak beni aydınlatmanı istiyorum. Şimdi olay anında Sultan vardı. E, Sultan iki ay boyunca e, başka bir açıklama yaptı. Sonra itirafçı oldu. E, Sultan itirafçı olduğu hiçbir ceza almayacak mı?
Ee, şimdi hani iddiaların odağında zaten olay anında bulunduğu iddia edilen iki kişi var.
Hı hı.
Bir tanesi Tuğyan, diğeri de Sultan.
Sultan.
Ee, dolayısıyla kimin ne kadar e, dahli olduğu fiziki tespit ve elde edilen delillere göre e, keşif yapıldı biliyorsunuz. Keşif sonucu alınan rapora göre tespit edilecek. Ama e, illa bir kişinin e, fiziken tutulup atılması o kişinin öldürüldüğü e, kapsamında bir kişiyi sorumlu tutmaz. Bir kişinin öldürülmesine yardım, yataklık, iştirak, bunlar da yine suçun oluşmasını kasten planlayarak öldürmek keza suçun ağırlaştırıcı sebebi. Öncesinde bu durumun e, mevcut olup olmadığı, planlanıp planlanılmadığı da önemli. Ee, burada da örneğin kasten üst soyunu öldüren kişi mirastan mahrum edilirken iştirak eden, yardım eden, azmettiren füru da yani çocuklar da mirastan mahrum edilir.
Hı, eğer Tu, Tuğberk de bu işin içindeyse o da mirastan men edilecek.
Yani evet, eğer dahli e, ispatlanırsa dolayısıyla e, Güllü'nün biliyorsunuz MESAM'da da kayıtlı birçok telif hakları var. E, eser sahipliği ve onlara dayalı yasal hakları mevcut. E, bunlardan da faydalanamayacaklar demektir bu.
Hı. Peki bu miras ve e, telif hakları kime gidecek?
E, şöyle, e, örneğin e, Tuğyan için konuşalım. Eğer mirastan mahrum edilirse, annesini öldürdüğü sabit olursa yapılacak yargılama sonucunda çocuğu vardır.
Hı hı, evet.
Bir alt soyuna gider. Yani e, Carmen, e, Güllü'nün torunu yasal mirasçı olarak haklara haklarına sahip olur.
O da yalnız on sekiz yaşından sonra.
Hayır, şu anda da e, aslında Carmen için de ben buradan devlet makamlarına da sesleniyorum.
Kamera senin.
E, sosyal hizmetler e, uzmanlığının, e, İçişleri Bakanlığı'nın konuya müdahil olarak çocuğun e, can ve mal güvenliği açısından e, korumaya alınması gerektiği kanaatindeyim. E, çünkü Carmen'in de bir e, şekilde hani e, miras hakkından mahrum olması durumunda bu sefer e, başka kişiler mirasçı olacaklar vesaire. Yani onun yasal haklarının da korunması gerek.
Yani sen şu an Carmen'in hayatından da mı şüphe, yani hayatının da tehlikede olduğunu düşünüyorsun?
O şekilde değil, ancak e, Carmen'in de devlet koruması altına alınması gerektiğini düşünüyorum.
Çünkü neden? Sevgili Ferdi Aydın daha önce yayınıma katıldı ama şunu söylemişti. Ee, ben demişti Tuğyan'ın demişti kızına zarar vereceğini birkaç kez duydum. Öldürmeye niyetlendiğini duydum. O yüzden de aynısını söylemişti Fa- e, sevgili Ferdi Bey. O da e, yani devlet korumasına alınmasının gerektiğinin üstünü çizdi.
Evet.
E, ya peki Ya Burcu ya var ya gerçekten yani inanma, insan inanmak istemiyor değil mi? Yani insan inanmak istemiyor.
Yani maalesef bir insanın hayatındaki en büyük imtihanı evladıdır. Ee, yani sürekli basın önünde bile hani Güllü şimdiye kadar çocuklarından bahseden, çocukları kucağında e, işe giden, e, o şekilde, evet, o şekilde röportaj veren e, bir kişi.
Kulislerde büyüttü.
E, böyle bir olayın yaşanması gerçekten çok acı. Hani böyle bir kaderle sonuçlanması da bir insanın yaşamının çok acı bir şey. Ee, yani söylediği şarkılarla müsamma bir e, akıbete uğramış oldu Güllü. Çok sevdiğimiz, çok değerli bir arkadaşımız da aynı zamanda. Ee, Allah gani gani rahmet eylesin.
Evet, evet ben ilk günden beri diyordum ki suçlu kimse orta cezasını çeksin, kemikleri sızlamasın diyordum. Peki e, Burcu, şimdi bir de oğlu eve giriyor, kasayı patlatıyor, telifleri aldı diyorsun. E peki bir de oğlunun bir e, iddia var, bir iddia daha var.
Öyle bir iddia var diyelim, evet.
Oğlunun e, bir film şirketiyle anlaşma yaptı. elli milyonluk böyle bir rakam var değil mi? O nedir peki o olay?
Yani şöyle, o da hani basına yansıdığı kadarıyla e, söyleyebileceğimiz e, annesinin hayatının filminin çekilmesi için yine bir e, film şirketiyle anlaştığı ve anlaşma yaptığı yönünde. Bu da aynı kapsamda, söylediğim haklar kapsamına girer. Yani bir kişinin telif hakları, manevi tazminat hakkı, e, vefatıyla mirasçılarına geçer. Meğer ki yani aksi durumda işte kasten veya iştirak halinde bir ölüme sebebiyet verilmemiş olsun ve bu mali haklar yetmiş yıl boyunca mirasçılara geçiyor. Ee, ama mirasçıların her ikisinin de kızının tahammüden, e, oğlunun iştirak halinde bir suçu sabit olursa e, torunu açısından e, vasi atanır, e, kayyum atanır vesaire devlet korumasına alındığı takdirde ve bunların vasıtasıyla telif hakları ve mali hakları, yine manevi tazminat hakları yönetilmiş olur.
E, peki sevgili Burcu, şunu merak ediyorum. Şimdi eğer oğlu da bu cinayetin işin, işin içindeyse bu cinayette, onun ne kadar ceza alır?
Şöyle, e, kasten adam öldürmek dedik müebbet hapis cezası. Azmettirmek de müebbet gibi. Ama iştirak etmek, e, plan, yani plana dahil olmak, iştirak etmek, yardım etmek e, on sekiz ile yirmi dört yıl arası bir cezai müstelzim ve sonucunda ölümle sonuçlanan bir olay olduğu için alt sınır ve üst sınır takdiri tamamen yargılamayı yapacak olan değerli hakimlerimize ait.
Hmm. Evet. Ee, peki oğlu mirastan yararlanabilecek mi? Ceza al, alırsa?
Eğer ki, eğer ki dediğim gibi yani iştirak, yardım etme, azmettirme gibi herhangi bir suçtan ceza alması da yine mirastan Medeni kanun gereği e, mahrum kalma sonucunu kanunen doğuruyor zaten.
Evet. Şimdi burada benim kafamda şu takıldı. Ee, Sultan'a biliyorsun ev hapsi verildi. Şu an serbest. Peki Sultan ne kadar ceza alır veya serbest mi bırakılır itirafçı olduğu için? Eğer niye itiraf edecekse, niye iki ay bekledi, niye kamuoyunu yanılttı, neden savcıları yanılttı, neden hakimleri yanılttı? Ee, yani hiç mi vicdansızlığı? Bir de vicdan cezası olması gerekiyor. Öyle bana yani bir vatandaş olarak niye serbest diye kafamda soru işaretleri var.
Şimdi tabii tutuklama bir önleyici tedbir. Burada savcılık makamında tutuklanmamış, tutuklu olarak bulunmuyor olması veya herhangi bir hürriyeti kısıtlayıcı hali, halin ortaya çıkmamış olması kişilerin e, masum oldukları veya olayda bir dahli oldukları anlamında yorumlanamaz. Burada deliller toplanma aşamasında iddianame henüz tanzim edilmedi. E, Sayın Savcılık makamı dosyayı oluşturuyor. E, iddianamede Sultan açısından nasıl bir e, ceza tayin edildiğini göreceğiz. Yani orada e, iştirak sayılacak mı yoksa resmi mercileri yanıltma, bilgi gizleme açısından mı hüküm giyecek? Onları göreceğiz.
Hı hı. Ee, peki <clears throat> şimdi bakıyorum yani kamuoyu ikiye bölünmüş durumda. Kimisi hala e, kızının suçsuz olduğunu düşünüyor.
Hı hı.
Sen ne düşünüyorsun? Çünkü yani kimse yani bir e, evladın anneyi öldüreceğini düşünemiyor. Yani bu, bu mutlaka bir iftiradır falan diye kulağıma da sağdan soldan geliyor. Yok canım yapmamıştır. Yani o kadar da değil diyorlar. Ama her şey e, Hakan İzgi, sen, Melek Hoca baştan beri bunun normal bir ölüm olmadığını üzerine basa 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 söylediler. Bu arada da gerçekten ikisine çok katkısı var bu cinayetin aydınlatılmasında. Ee, ilk gün yani Güllü'nün vefatından iki üç gün sonra Hakan İzgi, Melek Kolusay'ın, e, sevgili Burcu e, ilk bize çıktılar. İlk bizim yayınımızda varlardı ve üzerine basa basa bunları tekrarladılar. Ve iki iki buçuk ay sonra da adalet yerini buldu. Öncelikle adalete çok yardımcı olduğunuz hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Şimdi biz Türkiye'nin her tarafından gelen e, düşme vakalarını değerli hocalarımızla birlikte evvelce çalışmıştık. E, Birçok dosyanın vekilliğini yaptım ve aydınlatılmasına da vesile olduk. E, nitekim bu tip dosyalarımız çoğaldıktan sonra zaten belirttiğim gibi adli mimari bölümünü kurdular üniversitede. Yani adli tıp kurumuna bağlı olarak adli mimari öğelerle oluşan durumun çözümünü sağlayan çok özel ve teknik bilgi gerektiren bir bölümdür. Biz konuyu irdelediğimiz zaman zaten ilk gün bunun normal bir olağan bir düşme vakası olmadığını tespit edebiliyorduk. E, tabii e, Birden çok kişinin e, katıldığı e, olaylarda da genelde süreç içerisinde çelişkili ifadelerden, e, birbirleriyle yaşadıkları ihtilaftan, e, beyanlar arasındaki farklılıklardan da birçok şey ortaya çıkabiliyor. Nitekim burada da öyle oldu. E, Burada e, Tuğyan açısından e, tabii e, durum az çok net e, netlik kazanıyor gibi. E, diğerlerinin olayda ne kadar payı var? E, asıl e, o kısımlar önemli olacak ama Tuğyan açısından maalesef e, hani olumsuz tespitler var.
Yani otuz yaşındaysa şu an altmış beş yaşında falan cezaevinde çıkacak.
Müebbet e, genelde, yani onun açısından konuşmayalım ama taammüden tasarlayarak, planlayarak üst soyun e, öldürülmesi nitelikli hali cezanın ve Türk Ceza Kanunu seksen ikiye bir maddesi gereğince taammüden öldürmek müebbet hapis cezasını gerektiriyor.
Vallahi adalet yerini bulsun diyorum. Adalet yerini buluyor. Burcucuğum yavaş yavaş programımızın sonuna geldik ama kameraya bakarak senden son şunları istiyorum.
Evet.
Ee, Carmen için tekrar bir çağrı yapar mısın? Söz senin.
Ee, tabii ki takdir e, değerli bakanlığımızın, e, sosyal hizmetler uzmanlarımızın olmakla birlikte ben GÜLLÜ'NÜN e, torunu açısından devlet korumasının elzem olduğu kanaatindeyim. GÜLLÜ'NÜN e, özellikle çok hayranları var, çok sevenleri var. E, ben bütün e, sevenlerine tekrar başsağlığı diliyorum.
Ben de başsağlığı diliyorum. Son ekleyeceğim bir şeyler var mı Burcu?
Teşekkür ediyorum. Adalet umarım er geç yerini bulacaktır.
Evet. Çok teşekkür ederim Burcu.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar yayınıma geldin. Değerli bilgilerini bizlere aydınlattın. Yolun açık olsun, başarıların daim olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Size de başarılar diliyorum.
Sağ olun. Efendim bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.